Merhaba bayanlar. Size bu modeli anlatacağım. Çember oyası olarak. Şimdi ben arasına altı tane kuyumcu kafesi yaptım. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Ve geri geleceğim. Geri geldim. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırın içinden geçiriyorum. Ve bir tane daha pırpır yapıyorum buraya. Şöyle. Ve tekrar pırpırın içinden geçiriyorum. Ve buraya beş tane pırpır yapacağım. iki, İpim dolandı yine. üç, dört, beş. Şimdi son yaptığım pırpırın içinden geçiriyorum. Düğüm atıyorum. Ve aralarında boşluk kalacak şekilde köprülerimi yapıyorum. bir, iki, üç, Ve dört. Şu anki şeklimiz bu. Ve beşinciyi yapmak için şunu tersini çevirdim. Alt aldım. Şöyle elimle. Ve ilk pırpıra yaptığım yere gene köprümü şöyle elimle düzelterek ayarlıyorum. Şu anki şeklimiz de bu. Şimdi buradan yaptığım ilk pırpır vardı aşağıda. Ona geliyorum. Pardon. İlk yaptığım, ikinci yaptığıma geliyorum. Şöyle ipimi düğümlüyorum. Aşağıya iniyorum. İlk yaptığım pırpıra ve en alta zürafanın olduğu yere. Bu şekilde. Şimdi bundan üç tane yapacağız. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden geçiriyorum. Ve tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırıma düğümümü atıyorum. Düğüm atarken deminkinde söylemedim. İpimi bu tarafa doğru çekiyorum. Şöyle. Sonra beş tane zürafa, pardon pırpır ve beş. Son yaptığımın içinden geçiriyorum. Düğümümü attım. Ve aralarına köprü yapıyorum.
Şu anki şeklim bu. İpime düğüm attım, kısaldı çünkü. Ve şöyle yapabilirsiniz. Demin farklı gösterdim. Şimdi daha farklı göstereceğim size. Şöyle yapıp ilk yaptığıma geliyorum. Köprü yaptığım ilke. Ve aynı şekilde buraya da düğüm atıyorum. Ve ikinci pırpırımı üstteki pırpırın içinden geçiriyorum. İkinciye, alttaki ikinci, ilk yaptığım pırpır ve zürafaya. Şimdi bir tane daha yapacağım. Ben üçüncüyü de yaptım. Şimdi yanındakine geliyorum, zürafaya. Batıyorum, bir tane zürafa boş yaptım. İkinciye geliyorum ve kuyumcu kafesi. Aralıklarını istediğiniz gibi ayarlayın. Daha seyrek istiyorsanız kuyumcu kafeslerinizi daha fazla yapabilirsiniz. Ben bitirdim. Şimdi alt sırası bu şekilde devam edecek. Şimdi çiçeğini yapalım. Şimdi ilkini lila yapacağım ben. İpimi düğümledim. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içinden iğnemi geçirip düğümledim. Ve aynı yere batarak ipimiz ne çok bol olacak ne de fazla gergin olacak şekilde düğümümü attım. Ve tekrar şuradaki boşluğa batıyorum.
İpimi düğümlüyorum ve yanına geliyorum tekrar battığım aynı yere ve düğümümü atıyorum. Şimdi arada bir tane yuvamız vardı. Yuvalara yapacağız bunu. bir, iki, üç, dört, beş tane yuvamız vardı. Şimdi ikinci yuvama geldim. İpimi düğümledim. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içinden geçiriyorum iğnemi. Düğüm attım. Tekrar yuvamıza köprü yapmıştık ya, onlardan bahsediyorum. Şöyle yavaş yapayım. Şimdi yanındaki yuvaya geliyorum tekrar. İpimi düğümlüyorum. Düğümledim. Pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden geçiriyorum. Diğer yuvamıza.
Yuvaların hepsini yapıyorum. beş tane olacak. Bitirirken de ilk başladığınız yere gelin. Düğümünüzü atın ve kesin. Evet, ilk çiçeğimi yaptım. Bu şekilde. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Ben beyazı da yaptım ve ipimi kestim. Görünüşü böyle arkadaşlar, bayanlar. Çemberde gerçekten çok güzel duruyor. Tavsiye ederim. Kolay gelsin.